Alanya'da koronavirüse karşı alınan önlemler kapsamında sokağa çıkmaları yasaklanan altmış beş yaş ve üzeri kronik hastaların ihtiyaçları jandarma ekipleri tarafından karşılanarak teslim edildi. Ekipler ayrıca yaptıkları uygulamalarda altmış beş yaş üstü vatandaşları uyarıp evlerine gönderdi. İçişleri Bakanlığı koronavirüse karşı alınan önlemler kapsamında altmış beş yaş ve üstüyle kronik hastaların sokağa çıkmalarını yayımladığı genelgeyle yasakladı. Genelgenin ardından Alanya'daki bu kişilerin ihtiyaçlarının karşılanması için güvenlik güçleri görevlendirildi. Bu kapsamda Alanya İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamak için çalışmalarına devam ediyor. Jandarma ekipleri bugün de altmış beş yaş ve üzeriyle kronik hastaların ihtiyaçlarını karşılamak için Mahmutlar Mahallesi'ne gitti. Burada vatandaşlardan gereken bilgileri alındıktan sonra ihtiyaçlarını tedarik eden ekipler teslim etmek üzere geri döndü. İhtiyaçlarının alındığını görenler jandarma ekiplerine teşekkür etti.
Başka bir isteğin var mı teyze?
Ee, şimdi bunlardan birer tane mi vermiş? Şu. Tamam, şimdi geldi bu da. Teşekkür ederim. E, bittiği zaman yine bakalım ne olacak ortalığın hali.
Tamam teyze. Başka bir isteğin olursa direkt ararsın yüz on ikiyi.
Sağ ol. Sağ ol. Tüm devletin kurumlarından Allah razı olsun. Hiçbir şikayetimiz yoktur. Hepsi görevini yapıyor. Biz de millet olaraktan görevimizi yapmak zorundayız.
Ayrıca altmış beş yaş ve üstüyle kronik hastalıkları olanların sokağa çıkma yasağı kapsamında jandarma önlemler aldı. Ekipler yasağı ihlal eden kişilere yönelik cadde, sokak, parklarda, toplu taşıma araçlarında ve sahil bandı gibi yürüyüş yollarında uygulamalar yaptı. Uygulamalarda ekipler gördükleri altmış beş yaş ve üzerinde olabilecek kişilere kimlik kontrolü yaptı. Kontrolde altmış beş yaş ve üstü olan kişiler uyarılıp evlerine gönderildi.
Örümcek gibi ya. Kimliğiniz yok mu? Yok.